Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenim Elif ve en iyi arkadaşım Ömer'le beraber Super Bear Adventures oynuyoruz.
Ömer uyudu bu arada.
Ve saklambaç oynayacağız. Uyan lan.
Ha, doğru, saklambaç oynuyorduk, unuttum.
Saklambaç. Herhangi bir nesneye dönüşebiliriz. Ya da maalesef sayan kişi de olabiliriz. Sayan kişiler şöyle oluyor.
Oğlum ben de bir video çeksem lan.
Hayır. Tamam, şimdi ben düzgünce saklanma kıyafetimi giyeceğim. Ay, ne oldu ya?
Kalk.
Arkadaşlar gördünüz mü? Bir şeyin kafasından yanlışlıkla zıpladım ama. Arkadaşlar bu mu? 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 Yoksa bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Hadi. Sıkıldım ben burada.
Tamam, başlayacağız. Size beraber yeni bir kombin yapayım derim.
Ben kombin falan yapmayacağım.
Bageti aldım.
Kesinlikle başlamayacak.
Birazdan başlayacağız. Birazdan. Arkadaşlar.
Kombini yapalım.
Ben sana aynı kombin yaparım. Ama sende olmayan şeyler var. Arkadaşlar Ömer'le aynı kombini yapmamız sizce mümkün mü? Bence değil. Ama bende şu varmış ya.
Bu kombinin senden yarısından fazlası var.
Hayır, bende olan şeyler sende yok.
Evet, şu anda seni çekiyorum bu arada.
Arkadaşlar ilk ebe olan kişi ben olacağım. Şimdi sayıyorum.
Tamam.
3, 2, 1, 6, 9, bilmem ne.
Ya dur dur dur, ben daha şekile girmedim.
Hey!
Unuttum.
Yine sayıyorum.
Tekrar say.
Oy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İsimler gözüküyor ama.
<gasps> Ne?
Sobe.
Sobe, sobe.
Sobe sobe.
Arkadaşlar sizce ben mi sobeledim? <gasps> Orada bir gölge vardı.
Gölge mi?
Evet.
Ama ben sobeledim bu arada.
Şurada biri.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü, bir şey geçti.
<laughs> Bir şey hareket etti bu arada. Galiba çiçeklerden birisi hareket etti. Ömer saklanıyor.
Arkadaşlar siz gördünüz mü?
Ömer saklanıyor. Ama nerede saklanıyor bilmiyorum.
Ha, nerede saklanıyor o mesele.
Yani.
Yok, bununla konuşabiliyoruz.
Şuradaki Ömer mi? Şuna baksana bir.
Tamam.
Şuradaki Ömer mi?
Sobe.
O sobelemişti.
Çocuk. Tamam.
Ben uyuyakaldım bu arada.
Şimdi arkadaşım Ömer sobe olacak.
Ben seni sobeledim bir kere.
Sıra sıra.
Bir dakika arkadaşlar.
Durun.
Şimdi arkadaşım Ömer sobe olacak.
Ömer bana vurmayı kes.
Bir dakika.
<laughs>
Tamam sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sayayım bitirsene.
Oyuna kızıyor Ömer. Arkadaşlar sizce burası güzel bir yer mi?
Ay sen yukarıda dönüştün.
Yo.
Kes.
Sobe. Sobe, sobe.
Tamam sen sobele.
He.
Yok Ali yukarıda değil bence ya.
Zaten yine de ben sobe olacağım ki.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Çok güzel bir yere saklandım arkadaşlar.
Sen neredesin ya?
Gizli yerler videomda bunu paylaşmıştım galiba burayı. Arkadaşlar Ömer ta nerede?
<laughs>
Aa, geliyor galiba.
Ömer nerede?
Hayır hayır, olamaz olamaz olamaz.
Ömer nerede?
Gelmiyor oley.
Reklam çıktı bir dakika sobeleyemez.
Ömer artık şu Ali'yi bul.
Reklam.
Soylayna. Arkadaşlar bu arada Soylayna benim kuzenim oluyor. Adı oyunda öyle. Normalde Elif. Elifişko. Abi isminden görebiliyorum sadece de nereye gidiyor bu çocuk? Geliyor mu gidiyor mu anlayamıyorum.
Ömer sen neredesin? Ali niye hala bulamadın?
Versene be. Arkadaşlar biraz bekliyoruz. Şu anda kuzenimin tabletini ele geçirdim ve Ömer'i aramaya çıkıyoruz.
Evet.
O kadar bulamadı beni.
Ömer ne araşıyorsun?
Oo.
Ana kuzenimin içinde de reklam girdi. Ne oluyor bu çocuklara? Bunlara SBA Gold yok.
4, 3, 2, 1, 0.
Ömer hala gelmedi lan.
Bekliyoruz.
Arkadaşlar.
Çarpı. Aa, çiçek çıktı. Çiçek uygulaması.
Ali gördüm seni.
Bakalım.
Nereye gördün?
Gördüm seni.
Neredeydi?
Gördüm seni.
Neredeydi?
Sobe, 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 sobe. Arkadaşlar sobeledim.
Aa, evlenme.
Arkadaşlar sobeledim.
Yürü git ya.
Ali bak. Evlenme teklif ediyor.
Ya yürü git sobeledim.
Aa, tamam şimdi kuzenim sobe olacak.
Tamam, ben seni bulurum.
Vani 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 vani.
Bir dakika kola dolduruyorum. Bir dakika.
Çocuk gitti kola dolduruyor. Arkadaşlar bu bir reklam değildir. Bu çocuk kola bağımlısı. O, ne oldu?
Bir unutmayın, reklamdır.
Hayır reklam değil.
Doğru, sen buluyorsun.
Ali Koç istifa.
Ha, buldum.
Hadi Elif say.
Hadi saklanın.
Şunların hepsini keşke tamamlasaydım. Saymaya başladın mı?
Evet.
Tamam. Tekrar saysana haydi.
Neden?
Yapmam gereken bir şey var. Lütfen hemen çabuk say.
Şu anda Ömer'i bulacağım. Sonra seni bulurum zaten.
Ben Ömer'i buldum.
Ben şu anda yere bakıyorum. Şu
Çok mu belli ediyor?
yukarıdaki bebek Ömer mi? Bu arada.
Şu kukla Ali mi? <laughs> Nereye saklanmış ya?
Bu arada ebelemeniz için bizi değmeniz lazım.
Ya neden? O zaman sabit durun.
Ya öyle bir şey yoksa yalan atıyor.
<laughs> Evet duracağız. Ömer kesin o bebek Ömer ha.
Dibimden geçti.
Ya anne ben seni gördüm. Ama siz kaçıyorsunuz ya.
<laughs>
Ben oynamıyorum.
Ya kuzenim istifa ediyor.
Allah Allah.
Ya kuzenim istifa ediyor arkadaşlar. Ömer'le oynamak zorunda kaldım.
Ve çıkıyorum.
Tamam kuzenim bir dakika bir dakika bir dakika.
Çıktım bile.
Of yakalandık arkadaşlar galiba.
Ne olacak zaten?
Ömer ben seni taşıdım. Başka bir yere götürdüm sinirimden.
Harbi çocuk başka bir yere götürmüş.
Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada Ömer'in sesi gelmiyorsa telefon uzaktandır.
Ali.
Ne?
Hadi.
Bir saniye. Arkadaşlar şu anda biz ne yapmak?
Hadi.
Ya.
Hadi. Hadi.
Kuzenimsin ve benden küçüksün. Bana emir veremezsin. Geliyorum arkadaş.
Saklambaç oynuyor muyuz hala?
Evet.
Oynuyoruz.
Hadi Ömer ebe.
Hayır sen öylesin.
Ya sen de.
Sıraya göre Ömer ebe.
Sen ne sor? Ben nasıl olabilirim?
Ya durun yapıyorum.
Ben
O hiç gözükmüyorsun Ömer. Sobe. Sobesin sobesin. Ay Elif'miş.
Oh.
Ana Elif'i sobeledik kız.
O zaman ben direkt falan
Ya bu çocuk uçuyor.
Ne kim?
Ömer gölgesi gözükmüyor. Ömer sen sobe değilsin. Uçuyorsun.
Ya bana niye vuruyorsun Ali?
nasıl uç? Ali ben uçmuyorum onda.
Hadi Ömer'e be.
Çünkü
Olmuyor, uçmuyor. Bir dakika. Şarjım az. Takayım bir.
sen tabletten mi oynuyorsun bilgisayardan mı?
Bir dakika.
Onun bilgisayarı yok.
Ya benim bir bilgisayarım yok.
Çünkü kulaklık takıyor da.
Ben tablet gidiyor.
Hadi oyna. Başla.
Ya dur şarjımı takacağım.
Başla seni.
Bir alanı düzeltsek be. Her yeri bozulmuş.
Leli loy leli loy.
Siz şu an saklanabilirsiniz. Ben görmüyorum. Şarj takıyorum. Şarj aletini arıyorum.
Beni hayatta bulamaz.
Tamam hazırım gençler.
Arkadaşlar burada kamera moduna geçeceğiz.
Elif gördüm seni sobe.
Ay, oy, çok tatlı. O bu ne?
Elif sobe.
Elif. Bir tek sobe oldun.
Geçmem.
Çocuk. Elif.
Geçmem.
Neden?
Neden?
Sobe.
Hep beni söylüyorsunuz ya.
Ya sobe olmuyor. Ya Elif.
Ama sobe olmam.
Tamam. Tamam çocuk sobe olmuş. Oyundan çıktı. Neden çıktın? Arkadaşlar bugünlük videomuz galiba bu kadar. Ben burada soframı yapacağım.
Geri geldi. Geri geldi Elif.
Dur.
Aa Elif geri mi geldi?
Ben geri geldim ama reklamdayım.
Elif'i ben sobelemiştim.
Ah lili sobe lili sobe. Ah lili sobe sobe. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka bir videomuzu izlemeyi unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Şu güzel kız için abone olun. Görüşürüz.